Defolun gidin! Rahat bırakın beni!
Abi! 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 Abi iyi misin? Anne baba yetişin!
Gaffar!
Abi!
Oğlum! Oğlum! Gaffar! Birden hastaneye gitmemiz lazım.
Gerek yok. İyiyim ben.
Çok şükür.
Ne? Anneannemlerde bir tuhaflık var mıydı?
Ne tuhaflığı lan? Tuhaflık sende. Şu halde sorduğun soruya bak.
Teyzem de orada mıydı?
Geldiği gibi gitti işte.
Tövbe tövbe.
Telaşlanmayın, iyiyim ben. Ha bu arada sabah biraz işlerim var, erken çıkacağım. Umut? Hayrola, sen demin gitmedin mi tuvalete?
Abi sen ne diyorsun? Ben daha yeni kalktım.
Sen kimsin? Hocam sen misin? Çoban Şeyhmus.
Benim elim değil, Fatma anamızın eli. Benim elim değil, Fatma anamızın eli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Gir gir hadi.
Hocam. Hocam. Cabbar abi. Hocam bu köye ne oluyor böyle?
Cabbar'ı ellerinden zor kurtardık. Allah'ımın izniyle.
Hocam peşimdeler. Canımı alacaklar. Biliyorum.
Onlar geride bıraktıklarını asla unutmazlar. Şimdi sürünün başına gideceksin. Şimdi bekleme zamanıdır.
Tamam hocam.
Sen de onunla gideceksin. Ezan okunmadan geri döneceksiniz. Allah yardımcınız olsun. Bunu asla boynumdan çıkartma.
Tamam hocam.
Hadi. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin.
Bir şey yapamazlar. O buradan gel. Bunlar korkuyla beslenirler. Korkmazsan daha çabuk üstesinden geliriz.
Niye hala buradalar? Niye gidiyorlar?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Gene çabuk çocuklar. Durum gittikçe ciddileşiyor. Bir önlem almalıyız. Bana ne olursa olsun hiçbiriniz müdahale etmeyin. Bana dokunmayın. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. El kerim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. El kerim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Malik, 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 El Cebrail, El Cebrail. Ha, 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 ha. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Etteyyatü lillahi selavatü tayyibat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Etteyyatü lillahi selavatü tayyibat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Esselamun aleyküm. Ey azam, ey ikram, ey azam, ey ikram, ey azam, ey ikram, azam, ey ikram. Ah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe.
Hocam iyi misiniz? Hocam yatın dinlenmeniz lazım.